Evet, bu da kanlıca. Şöyle kökünden doğru. Evet. Bu da güzelmiş. Maşallah. Ay, bakar mısınız? Da bakar mısınız? Oh, süper. Değerli dostlar, mesela bunun altı mantar. Yavaşça kaldır üstünü. Heh. Kenarlarını kendine iyice al. Bunun her tarafı mantardır. Evet, bir kısmı bu mantarımızın. Bu mantarları yemekten ziyade değerli dostlar, böyle gezmek, safari yapmak, toplamak zevk verici. Yoksa iki kilo mantar alır yersiniz. Ah evet. Gördünüz mü? Bakın. Hem kanlıca hem evet, bu da kanlıca. Aradık aradık bu kadar bulamadım ama burada buldum. Bakın şurada da var. Değerli dostlar. Görebiliyor musunuz? Bakın şurası. Evet, şöyle şimdi bunları alalım. Şöyle kökünden doğru. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Bakın. Minikleri de var ama çok miniyi almayalım. Yeniden bitsin, büyüsün. Evet. Bu da güzelmiş. Bakın. Maşallah. Bakın, bir mantar bulduysanız yanında muhakkak vardır. Yanına yöresine iyi bakmanız lazım. Bakın. Aynı mantarın yanında şöyle tepesini tepesini açın birazcık. Evet. Evet, şöyle çıkalım. Bakın. Buradan yüzünü göstermiş. Şöyle kökünden doğru. Ay, bakar mısınız?
Şöyle yanına yöresine biraz bakalım var mı yok mu diye. İşte bu. Bu bunu almak böyle zevkli. Evet, devam edelim. Tam kovamın yanında bakar mısınız? Bakın burada var. Şöyle karıştıralım. Muhtemelen burada da var bakın. Bakın değerli dostlar. Mantar burada da var. Bunun yanında hep vardır. Bakın şuraya da bakın. Bu görmüş olduğunuz bakın ileride de var. Buralarda da var. Bak aşağıda da var. Hep var. Yeter. Şöyle onları çıkarmaya bakalım. Bakın şurada hemen bir kabarıklık var. Şurada dizimin dibinde bir kabarıklık var. Baktım. Bir tane buldum. Devam edelim şöyle. Bir tane de burada var. Bir de burada var. Şuranın üzerini kaldırdım. Görüyor musunuz? Böyle devam ediyorum. Bakın devam ettikçe küçük minik var. Şu küçükleri almayacağım. Bir başkası. Bir başkası alsın. Buraları kazıdıkça altından mantar çıkıyor. Oo, bakar mısınız? <laughs> Bakın burada da var. Gördünüz mü? Devam ediyorum. Çekim zor oluyorsa daha da gösteremiyorum. Hep buralarda var. Bakar mısınız? Habire buluyorum. Abimle yengem de gittiler koşa koşa. Tekliği bekleyen içer çorbayı. Oh. Harika. Bakın. Bak bak bak. Şu çamın dibini görüyor musunuz? Kabarık yeri. Bak. Oh, süper. Bak yanında var daha toprağın altında. Bakın. Buralar hep mantar. Karıştırdım yer mantar. Şurayı kaldırıyorum şimdi. Gördünüz mü? Taze taze. Oo, süper.
Koç mu?
Ne koçu koç falan yok, kanlıca. Tamam oradan bak. Ufak hafif kabarık olan yerlere bak. Altı olduğu gibi dolu. Şuna bak. Bak kaldırdığım yerde mantar fışkırıyor. Bakın şöyle devam ediyorum. Tamam oradan otur, oradan baka baka gel. Bak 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 bak. Püllerin altını görüyor musunuz değerli dostlar? Değerli dostlar mesela bunun altı mantar. Yavaşça kaldır üstünü. Heh. Kenarlarını kenarı iyice al. Bunun her tarafı mantardır. Yavaş yavaş. Heh. Bak parçaladın, yavaş yavaş al. Bak değerli dostlar, buralar hep mantar. Bakın hafif kabarıklığın olduğu yer. Bakın şurada da var. Değerli takipçiler, bugün nasibimizi bulduk. Yaklaşık beş kilo kadar bir mantar. Artık yorulduk. Eve dönüyoruz. iki saatlik bir süre içerisinde bu bize yeter. Evet, bir kısmı bu mantarımızın. Böyle iki kova daha var. Allah bereket versin. İnanılmaz bir stres atıcı etkinlik mantar toplamak. Herkese tavsiye ederim ama her bulduğunuz mantarı yemeyin. Bu kanlıca mantarı zehirli olabilir. Dikkat etmek lazım. Her mantar yenmez.